Günün herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's'in inceleme veya seri olarak ilk bölümü, kısacası ilk bölümü. Neyse başlayalım. on iki A M bir S T Night, birinci gece. Sabah on ikisi yani sıfır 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 bir. Neyse. Şimdi ardını birazcık çoğalttım. Burası değil mi? Üçü de tamam var. Hemen şarjımızı tüketmek istemeyiz tabii ki de. Böyle ışığa bakın. Neyse, arabaya cevap ver. Bunlar burada duruyor, anladık. Dur. Şuradaki duruyor mu? Neredeydi? Uzun oynama. Ha tamam, burası da duruyor. Ya çabuk şarj bitiyor. Ama bak ya, bu şarj nasıl çabuk bitiyor ya. Celebrate. Saat bir daha. beşe kadar dayanacaktık herhalde. Saat ikide bakacağım bir de. Tamam. Şu anda korkmaya başladım sayılır. Neyse. Saat iki oldu, hareket etmiştir diye düşünüyorum bir tanesi. Hala hareket etmediler. Dur ben bir yine de buralara bakayım da. Dur. Ha şeymiş. Dur şöyle ışık var mıydı bunda? Yok. Saat daha ilk gecede bile mi takılacaktık ya? Kamera altı bozuk. Aha.
Ha, korkmaya başladım arkadaşlar. Adam! Burada yok değil mi? Hala orada. Hadi saat dört, bir gidin başımdan. Ay. Evet. Kapat. Hadi saat beş, hadi bir dakikada. Ay. Yavaşlayınca ben de bir şey oldu sandım ya. Oh, kurtulduk da. Yüzde on. Ha, gittik. Bitti. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Yine bir şey dondu. Durdurmak zorunda kaldım. Ve saat altı. Tebrikler. Ay, korkudan ödüm patlıyordu. Hayır, ikinci gece istemiyorum. İkinci gece istemiyorum. Ay. Direkt ikiye geçme. Haydi. Arkadaşlar bunun şarj sıkıntısı var. Zaten çoğu kişi bakın sen kapıyı kapat tut. İki kapıyı da kapat tut yani. Ölümsüz sayılırsın. Peki abi nasıl oluyor da şarj da direkt bu kalkıyor? Ben onu anlamıyorum. Cevap verelim. Aha da o da koşuyordu. Bir tanesi koşuyordu ama hangisi? Ya, ben bu videomu bu arkadaşlar burada bitiriyorum, yoksa öl korkudan öleceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, seri olsun yoksa bu videoda inceleme olmuş, siz bilirsiniz. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Ben de bir bakayım da. Haydi. Hızlıca devreye mi girilir? Neyse arkadaşlar, ben korkmaya başladım. Görüşürüz.